Harika. Ya harikasınız gerçekten. Çok güzel değil mi?
Çok, çok keyifli hepsi.
Videolar. Sizden gelenler çok şahaneydi ve stüdyomuzda konuğumuz Sema Bozoklar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sizler de harikasınız.
Biz de iyiyiz. Ferdi heyecanla bekliyor pasta tariflerini.
Pasta yapacağız bugün.
Evet.
Valla e, neli pasta yapacağız?
Öncelikle çilekli porsiyon pasta yapacağız. Ee, malzemeleri sayalım mı?
Tabii malzemeleri Öykücüğüm.
Evet sayalım. İki, iki pastamız var. Biri çilekli pasta, diğeri de frambuazlı beyaz pasta.
Hı hı. Evet.
İkisinin de tarifini vereceğiz efendim. Hemen siz buyurun hangisiyle başlamak istiyorsanız.
Ee, önce çilekli pastayla başlayacağız. Ee, kekimizi biz hazırladık, soğuttuk.
Hı hı. Hı hı.
Ee, kekin malzemelerini e, görüyoruz galiba şu anda. yüz on beş gram tuzsuz tereyağımız var.
Hı hı. Hı hı. Bir tatlı kaşığı vanilya ekstresi, iki yüz kırk gram kefir, değil mi?
Evet. Hı hı.
Bir yemek kaşığı elma sirkesi, iki adet yumurta, üç yemek kaşığı kakao, üç yüz gram un, üç yüz gram toz şeker, bir çorba kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karbonat.
Doğru. Evet.
Kreması için ise altı yüz gram labne peyniri, kremaların olmazsa olmazı, bir su bardağı pudra şekeri, krem şanti, çilek, süt.
Labne peyniri.
Çocuklar ekran başına. Çocuklar ekran başına nasıl bir çilekli pasta ve frambuazlı beyaz pasta yapacağız? Lütfen siz de deneyin.
Evet. Ee, kekimizi nasıl hazırladık? Klasik kek yapar gibi.
Hı hı.
Önce yumurtayla şekerimizi karıştırdık.
Hı hı.
Ee, kuru malzemelerimizi eledik.
Hı hı.
Ee, daha sonra sıvılarla kuruları bir araya getirip bir fırın tepsisine yağlı kağıt üzerine yaydık.
Hı hı.
Ee, kreması için, içinse dediğiniz gibi altı yüz gram labne peynirimiz var. Krem şanti, iki paket krem şanti toz olarak biz bunu bir bardak soğuk sütle karıştırdık.
Hı hı.
Ee, şimdi aynı zamanda labne ile pudra şekerimizi çırpacağız.
Hı hı.
Hemen hazırlayalım onu da.
Tamam, hazırlayalım.
Bir kaşık rica edebilir miyim ben Öykücüğüm?
Tabii, tabii.
Şey bu e, rulo pasta mı olacak?
Çok teşekkür ederim.
Yoksa?
Bu porsiyon pasta olacak.
Ben de yapayım.
Yani şuradaki küçük kalıplarımıza birer kişilik
Ha.
Evet.
birer kişilik olacak şekilde hazırladığımız e,
Harika.
Hı hı.
bir pasta olacak.
Harika. Evet. Neleri koyduk şimdi?
Harika.
Şimdi labne peynirimizi ve de e, pudra şekerimizi koyduk.
Tamam.
Sanırım
Hı hı.
Ha.
Geliyor.
geliyor.
Evet.
Hemen çalıştırıyoruz.
Oo.
Neyle neyi karıştırıyoruz? Tekrarlayalım.
Şimdi labne peyniriyle pudra şekerimizi karıştırdık.
Tamam. Çocuklar, annelerinize söyleyin. Sema ablanızın pastasını Yapsınlar size.
Öykücüğüm, sen yapıyor musun hiç pasta?
Yapıyorum Ferdi, ne oldu?
Yok,
Şunu şöyle bırakalım.
Zoruna mı gitti?
sordum ya. Sordum.
Yapıyorum he, sordum ya, sen hafta sonu temizlik yaptın mı?
Bir spatulamız var mı acaba?
Yaptım ben biliyorum.
Evet, ne koyuyorduk içine?
Yaptım. Konuyu değiştirmeye çalışma.
Bir daha bakalım.
Konuyu değiştirme.
Şekerimizi, labne peynirimizi karıştırdık. Şimdi e, krem şantimizle de bunu buluşturacağız.
Aa.
Krem şantiyi önceden hazırladık.
Hı hı.
Soğuk sütümüzle çırpmıştık.
Krem şantiyi önceden hazırlamıştık. Soğuk sütle çırpmıştık.
Hı hı. Şimdi bunları yine mikserle de yardım alabiliriz.
Evet.
Bir kaşık ya da bir tel çırpıcıyla da karıştırabiliriz. Bunları da
Ay iftarda artık hem mıhlamamız var hem pastalarımız var.
Oo.
Vallahi çok hareket etmemiz gerekiyor Ferdican.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapacağız ben bilmiyorum. Ha bunları yiyince ne yapacağız?
Valla e, Ramazan'da yiyeceğiz, sonra hareket edeceğiz. Devam edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Çeviririm vallahi ha seni.
heh,
Orhan Hoca'ya soracağız birazdan ne kadar yiyebiliriz ya da nasıl, yani
Hoca kızar, hoca kızar. Hem pastalar hem kremalar falan. Ha?
yapacak bir şey yok, soracağız.
biraz çırpıcıyla devam edebiliriz Öykücüm.
Hoca kızar vallahi kızar.
Şunu hemen.
Gerçekten öyle.
Vallahi eline de yakıştı Öykücüğüm. Heh.
Oy, oh nenni goçari, goçari kimin yari? Oh nenni goçari, <laughs> goçari ki nereden geldi aklına vallahi? Yeter mi? Ne kadar çırpıyoruz şekerim?
Vallahi.
Yeterli. Yeterli.
Oo. Şimdi onu bir de poşete dolduruyorsunuz herhalde.
Evet, onu bırakabiliriz arzu ederseniz.
Şimdi evet, şimdi ne yapıyor? Ay şey heyecanlı. Ekran başına. Ekran başına sevgili seyircilerimiz, ekran başına. Ben bu hareketleri çok seviyorum yengem. Ben bu hareketlere bayılıyorum yengem. Ba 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 ba. Bak şimdi bak izle bak.
Sıkma torbamızın içine alıyoruz kremamızı.
Ne kadar güzel oldu.
Ben bir şey sorabilir miyim? O labne peynirini e, siz kendiniz mi, hani bu tarif sizin kendi tarifiniz değil mi?
Tabii ki buyurun. Ee, labne peynirini hazır alabiliyoruz.
Labne peynirini alabiliyoruz.
Her markette bulabiliyoruz.
Yok yok, hayır hayır. Labne peynirini bunun içine koymak mesela, ben hani ben pasta yapsaydım mesela sadece krem şanti koyardım mesela yani.
Hı.
Ee, labne peyniri tabii burada değişik bir lezzet katıyor.
Krema. Bir lezzet verecek tabii ki, ona eminim. Evet.
Ama pastacılıkta çok kullanılan bir üründür aslında.
Öyle mi? Ha.
Hı hı.
Tabii.
Ben tabii çok pastacılığı çok bilmediğim için o yüzden soruyorum. <laughs>
Şimdi tekrar hatırlatalım. İçinde ne vardı? Neyi nereye koyuyoruz?
E, labne peynirimizi pudra şekeriyle karıştırdık.
Hı hı.
E, onu da daha önceden çırptığımız krem şantimizle e, bir araya getirdik.
Evet.
Aslında çok pratik bir tarif.
Çok pratik.
E, sadece burada kekin pişme süresi var ve dinlendirme süresi var.
Hı hı. Hı hı.
E, keklerimiz, kekimiz de hazır. Bunu yağlı kağıttan çıkartıp şu şekilde ters
Oo.
Klasik bir kek yaptık değil mi?
çevirebiliriz. Evet, klasik bir kek yaptık.
Hepimizin evimizde öyle yapabileceğimiz gibi.
Nemli bir kektir. E, kesicilerimiz yardımıyla da şunun
Hı hı.
Oo.
tabağını alırsak daha rahat kesebileceğiz sanırım.
Tamam.
Benim oğlanın en sevdiği şey Mete'nin.
Buradan,
Buradan parçalar çıkartıyoruz.
Pasta ver bütün gün yesin.
Evet, kesiyoruz.
buradan parçalar çıkarıyoruz.
Hı hı. Çıkarttığımızda emin olalım.
İyice bastırabilirsiniz.
Tabii e, evlerinde bu tarz malzemeleri olmayanlar da bunu bardakla yapabilir değil mi Sema Hanım?
Hı.
Yapabilirler. E, aslında artık pasta malzemeleri satan birçok yerde çok rahatlıkla, kolaylıkla ulaşabiliyoruz.
Tabii. Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
E, çok da zor bulunan e, malzemeler değil.
Şöyle koyalım mı?
Olur, nasıl istersen.
Hı hı. Evet, zor bulunan malzemeler değil ama bir bardak yardımıyla ya da mesela ben deodorant kapağıyla <laughs> deodorant kapağını yıkayıp ha?
Oy çok güzel gözüküyor. Sen minik pastalar yapıyordun o zaman.
Ruj kapağı, ruj ben.
<laughs>
Ay ben küçükken ne kadar şeydim he, godes banaydım he. Beni bir gör. Ben o ruj kaplarıyla şeylerle dolmalar sarıydım. Neler yapaydım he. Bütün yaprakları sarıyordum öyle.
Vallahi çok güzel gözüküyor.
Şimdi e, zaten iki, e, bir tane e, bir porsiyon pasta için iki e, pat kek yeterli.
Hı.
Hepsini kesmemize gerek yok yani şimdi e, seyircilerimize göstermek için.
Tamam, tamam. Okey. Tamam.
Yor, yormayın kendinizi o yüzden.
Tam yormayayım kendimi, tamam.
<laughs> Hemen şunu şurada alalım.
Tamam. Evet.
Şöyle.
Öykü mutfağı seviyor ya.
Mutfağı seviyorum Ferdi.
Vallahi.
Sen de temizliği çok seviyormuşsun.
Şöyle pasta altlıklarımız var.
Öyle bir haber duydum.
Ya Allah Allah.
<laughs> Ferdi hafta sonu temizlik yapmış evde.
Yani <laughs> kullanalım.
<laughs> Konuyu değiştiriyor hemen.
Nereden nereden çıktı bu?
E, göreceksiniz yakında. Elimde yine videolar var. Hanımlar, beyler size sesleniyorum. Beyleri çalıştırdığınız bütün videoları istiyorum. Çok ciddiyim. Çok ciddiyim.
Beyler bana yardımcı olun, gözünüzü seveyim.
Ufak pasta çemberlerimizin içine, bu arada <laughs> lafı kestim.
Mahcup etmeyin beni.
Evet.
Ufak pasta çemberlerimiz içine böyle e, jelatinimiz var.
Hı hı. Onu niye koyduk oraya?
E, pastamızı şekillendirirken daha düzgün olması için bunu bunu da bulabilirsiniz.
Peki biz bunu her yerde bulabilir miyiz?
Yani bunu bulduğunuz yerde bunu da bulabilirsiniz.
Tamam.
Ama olmasa da problem değil.
Şu.
Yani şu şekilde e, bu üst üste gelerek e, doğal bir şekilde de şekillendirilebilir.
Hı hı.
İlla ki o olacak diye bir kuralımız
Tabii.
Bulamazlarsa peki hani tepsi yağlı kağıttan olur mu?
yok.
O.
E, olabilir yani gerçekten onu keserek
Ben hep böyle çözüme yönelik <laughs>
Gözüm, evet, evet,
keserek
pratik şeyler.
evet.
yapılabilir tabii ki, neden olmasın.
Tamam, harika.
Makasımızı hemen şu sıkma torbamızın
Pardon.
Şimdi bizim evde yok da
Evet.
kafasını açalım.
o bakımdan dedim.
Sevgili izleyicilerimiz, çilekli pasta.
Yani tamamen kendime yönelik.
Pardon. Başka bir yolunu buluruz ya. Yasemin bulur kesin.
Bulabilirsiniz. Aynen öyle.
Ee, eşin Yasemin bulur Ferdi, sen dert etme.
O bulur tabii canım. Bulur. Tabii tabii, ona hiç şüphemiz yok.
Biraz kremamızdan sıktık.
Birinci kata ne koyuyoruz şu anda?
Biraz kremamızdan sıktık.
Hazırladığımız kremamızı sıktık. Şimdi e, evet.
Hazırladığımız çilekleri ikiye kesiyoruz. Bunlar yıkanıyor ve ikiye kesiliyor.
Hı hı.
Şu şekilde
Hı hı. Oh.
dışarıya bakacak şekilde
Hı hı.
Oo.
yerleştiriyoruz.
Dışarıya bakacak şekilde yerleştiriyoruz ama ilk önce kekimizin üzerine
Biraz e, kremamızdan sıktık.
kremamızı sıktık.
Hı hı.
Çilekli pasta yapıyoruz efendim. İkinci tarifimiz de olacak sonra. Frambuazlı beyaz pasta.
Yine küçük küçüklerden ortasına da koyalım.
Kek Kekimizi zaten herkes evde yapabildiği şekilde kekimizi hazırladık. Yani kekimiz...
Evet, yani beğendikleri e, kendi bir tarifleri de varsa e, izleyicilerimizin bu şekilde fırın tepsisine koyarak e, hazırlayabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Vallahi ben hocama danışacağım gelince. Yiyebilirsiniz derse yiyeceğim akşam iftarda.
<laughs> Ay göreyim misin yengem? Ya diyorum hoca kızar ya.
Vallahi
Hocaya söylerim ya biz ha bunları yiyeceğiz.
Çok ağır bir tatlı değil.
Bunların içinde nasıl besin var, şişliginlik yapar mı diye.
mecbur söyle.
Tabii ki yapar yani.
Mecbur söyleyeceğiz. Söylemeden olmaz.
Soracağız hocamıza.
Ben soracağım. Merak ediyorum. Aa o ne?
Ben İlhan'a da soracağım. İlhan'a da soracağım. Koliva, Koliva grubunun e, yakışıklı solisti, sevgili kardeşim, arkadaşım, canım İlhan'a da, İlhan Gülten'e de soracağım. Bakalım a, a, o kadar mıhlama da iyiydin de İlhan diyeceğim, İlhan. Pasta yapabilir misin yengem diyeceğim. Mıhlamaları yaptın bize, muhlamaları.
Yapar ya. İlhan'da o yetenek var belli.
De, de bakayım muhlama, muhlama.
Muhlama.
Kuymakları bize yaptın, yediriyorsun. He. Ondan sonra diyeceğim ona ki bu çilekli pastaları yapabilir misin yengem diyeceğim. Sen gel gel. O da hemen bir şarkı söyler, görürsünüz.
Evet.
Ay ne kapattık üstüne?
Oo.
Yine kekimizi kapattık.
Peki.
Oo süper.
Hı hı.
Ama araya krema koyduk, değil mi?
Araya krema koyduk.
Araya
Evet.
Çileklerin üstüne krema
çileklerin
Araya krema koyduk.
sıktık.
üstüne tekrar ikinci kat kremayı.
Kremayı, evet. Aa bak
Sonra
İkinci kat.
o kalan
Oo. Ha bunlar niye mıncık?
kalanları da değerlendiriyoruz tabii ki kalanları da.
Tıkı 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 ben de
mıncırıyı
<laughs> Tabii ki.
mıncıklayabilir miyim biraz? Ben de. Ferdi seni cimcikleyeceğim.
<laughs> seviyor ya böyle şeyleri valla.
Mıncık mıncık makarna, mıncık mıncık makarna. Çilekli pasta, çilekli pasta.
Allah. Aa onun üstüne de tutturmak için değil mi o şey?
Evet ve onları da bunun üzerine
O toz kekleri.
Oy ne kadar güzel.
koyabilirsiniz.
Böyle serpeceğim yani.
Hı hı. Evet, kapatıcı bayağı kapanacak.
Şöyle şöyle. Oo, bu çilekli pasta bu kadar.
Elini korkak alıştırma Öykücüğüm.
E bu ne kadar pratik bir şey oldu.
Evet.
Evet, elini korkak
He?
Pratik.
alıştırma. Koy koy.
Tamam ikinciye geçelim hemen Ferdi. Sen ikincinin şeylerini okur musun, malzemelerini?
Hadi. Ee, frambuazlı beyaz pasta. Ben e, okuyayım efendim.
Tamam ona, ona geçeceğiz, süsleyelim.
Evet, bunu bitirelim.
İkinci pastamızın tarifini de Ferdi şimdi söylesin size. Hı hı.
Ve sonra bütün olarak
Evet. Süslemeniz bittiyse sayacağım ben e, içeriği.
Tamam, tabii, tabii. Neye batırdık? Jöle mi dedi?
jöleye batırdık. Evet.
Oy nene, oy jöle dedi doktor, tam kızacak.
Aa. Sayamıyorum.
Bu soğuk bir jöle. Bunun içine batırdık. Hem böyle daha albenili duruyor.
<gasps> Neyse bunlar aramızda.
O jöleyi nasıl yapıyorsun ya?
Bunlar aramızda sır. Böyle jöleler, kremalar falan sır.
Ee,
Jöleyi de...
Sema Hanım, o jöleyi nasıl yapıyorsunuz?
jöle de e, küçük poşetler halinde aslında marketlerde bulabilirsiniz. Sıcak suyla karıştırıyoruz, toz halinde alıyoruz.
Oy.
Aa, Ferdi hareketi gördün mü Ferdi?
Oy çok güzel oldu.
Ve bu
Bu
<laughs>
şekilde.
önceden sevgili izleyicilerimiz sardığımız bu e, kağıt, jelatin.
Jelatin, evet. Şeffaf jelatin.
Jelatin, şeffaf jelatin.
Bunu hemen çözmememiz gerekiyor ama biraz dinlendirdikten sonra buzdolabında bunu çıkartırsak üzerinden hemen dağılmamasını, yani şu anda dağıl, dağılabilir.
Hmm. Doğru. Ama muhteşem yaptınız, alkışlıyoruz.
Vallahi bravo.
Teşekkür ederim.
İkinci, ikinciye
Alkışlıyoruz. Sema
Sağ olun, çok teşekkür
geçelim mi?
buldum bak.
ederim.
Hemen ikinciye geçiyorum.
Evet, frambuazlı beyaz pasta var sırada, değil mi?
Evet,
Hı.
Ben sayıyorum.
frambuazlı beyaz pastamız var.
üç adet yumurta, yüz yirmi beş gram toz
Hı hı.
Biraz toparlayalım mı?
şeker, yüz yirmi beş gram un, bir çorba kaşığı kabartma tozu, bir paket
Hı hı.
Şunları alıp kaldırıyorum.
vanilya.
Hı hı.
Kreması içinde
Ben alacağım.
Tamam.
iki yüz elli mililitre süt, elli gram tereyağı, elli gram margarin, bir adet yumurta sarısı, üç yüz gram beyaz çikolata, üzeri içinde frambuaz veya karadut. Bu. Evet.
Evet, karadut, frambuaz, karadut hepsini kullanabiliriz. Ee, yine kekimizi hazırladık. Bunun e, kek malzemeleri çok daha kolay aslında.
Oy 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 oy.
Çok daha pratik.
Hmm. Nasıl?
Ee,
Pratik derken bir bize birazcık.
üç yumurtamız var. Şu anda e, Fer, Ferdi'nin saydığı gibi.
Hı hı.
Üç yumurtamız var. Yine şekerimizle e, e, çırpıyoruz yumurtamızı. Köpük köpük olacak ama önemli olan e, bu.
Bir şey dikkatimi çekti. Bu daha büyük. Daha, evet, benim daha çok <laughs> dikkatimi çekti.
Bir, evet, yani her katı her katını kullanmak zorunda değiliz e, kekimizde.
Evet.
Bunda yine bir kremamızı hazırlamak için ocağa ihtiyacımız oluyor. Ne yapıyoruz? Yağlarımızı e, alıyoruz ve sütlerimizle birlikte e, tencereye koyuyoruz.
Hı hı.
E, bunları e, daha sonra bir yumurta sarısıyla buluşturuyoruz ve de içine e, beyaz çikolatamızı ilave edip eritiyoruz.
Hı hı. Beyaz. Ay çocuklar ekran başına çocuklar.
Bu e, yaptığınız zaman e, sulu bir e, malzeme oluyor aslında.
Bu pastalar sizin için. Hı hı.
E, şaşırmayın, hani bu ne kadar nasıl bir krema olacak diye düşünmeyin. Bunu difrize koyuyorsunuz e, ve yaklaşık iki üç saat kadar e, bekletiyorsunuz. Orada donmasını sağlıyorsunuz. Biz hazırladık. Onu da hemen e, difrizden alalım.
Difrizde. Aa.
Sevgili çocuklar.
Bu şekilde bir e,
Bugünkü pastalar sizin için.
malzeme elde etmiş oluyorsunuz. Ama e, krem şantimizle yine çırpıyoruz bunu ve onun içine katıyoruz.
Hı.
E, krem şantimizi göremedim Öykücüğüm ben.
O donduğu, donduğu zaman nasıl süreceğiz onu üzerine?
Var mı başka krem şantimiz?
Krem şantimiz burada.
Burada, şu, buradaki labneliyle de evet fazlamız var zaten, e, karıştırabiliriz.
Onu kullanalım. Evet. Hı hı.
Hı hı, karıştırabiliriz.
Karıştırabiliriz istersen.
Buradan biraz daha alacağım ama.
Bugünkü pastalarımız çocuklar için özellikle. Çocuklar için de ben bir şey yapmak istedim.
Bu kadar yeterli olacaktır.
Çünkü
Onlar bize çok güzel video gönderiyor çünkü, değil mi?
çok tabii.
Yine mikserimize ihtiyacımız olacak.
Hı.
Aa, aa, iyi. Difrizde
Aa,
Evet.
olmasına rağmen hani öyle
difrizde.
Yok.
alınabildi yani.
Çırparken yavaş yavaş çırpalım mı?
Tabii. Bir yandan siz koyarken de çırpalım.
Tamam, evet. Aynen öyle. Çok çok iyi olur.
İçindekileri tekrar hatırlatacağım ama birazcık yüksek sesle yapalım çünkü ses çıkarıyor.
Tekrar edelim içindekileri.
E, krem şantili labne karışımımız var. E, aynı zamanda da burada ya bunun içindekiler
Bunun içindekileri söylüyoruz şu an.
Krema mı o? Kreması.
elli gram e, tereyağı, elli gram margarin, üç yüz gram e, beyaz çikolata, bir tane yumurtanın sarısı var.
Hı hı. Hı.
iki yüz elli miligram da süt var.
Evet ve sütümüz var.
Ne var?
iki
Ne var?
iki yüz elli miligram da sütümüz var.
yüz elli miligram süt.
Evet, onu atladık.
Evet.
Ha, sütümüzü de koyduk, tamam. Bir, çok pratik bir tarif bu. Çok pratik bir tarif.
Ha. Öykü terapi gibi değil mi?
Çok vallahi gerçekten öyle.
Zzzz.
Gerçekten öyle.
Şu an çok kıskanıyorum seni.
Yani
<laughs>
evet, evet, yeter herhalde bu kadar.
Jelatin vardı ya, jelatin. Jelatin.
İlhan Gürten stüdyomuzda olacak. Aynı zamanda doktorumuzla da e, sohbet etmeye devam edeceğiz sevgili izleyicilerimiz.
Jelatin.
Oh!
Şuradaki bir yine jelatinimizden, e, evet jelatinimizi göremedim ama.
Jelatinimizden faydalanıyoruz. Buyurun. Evet.
E, bu kalıbı, bunun kekimizi bunun içinde pişirmiştik biz.
Tamam. Hı hı.
Hı hı.
E, yine aynı şekilde bunu da e, o şekilde hazırlayacağız. O yüzden bir jelatinimiz var mı acaba diye e, soruyorum ama.
Jelatin gelir. Efendim. Onu şimdilik geliyor mu?
Şimdilik şundan mı koyalım?
Getiriyorlar. Jelatin
Getiriyorlar.
Getiriyorlar sanırım.
getiriyorlar. Onu da
Geliyor geliyor jelatin.
Ya da e,
sonra dökme işlemini yapacağız değil mi? Daha büyükçe bir tabağa alalım mı?
tamam, olur tabii ki.
Nasıl istersen.
Tamam, şöyle yapalım o zaman.
Sanki daha iyi olur gibi geldi gözüme.
Tamam, şöyle yapalım. Tamam, hallettik. Ee, daha şeye gerek yok.
Yeterli mi o jelatin?
Tamam.
Yeterli yeterli. Ha, hallettik.
Yeterliymiş.
Yeterliymiş, tamam.
Tamam. Ee, daha nemli bir kek sevenler e, bu keklerini e, sütle de ıslatabilirler. Biraz nemlendirebilirler.
Hı. Evet.
Şekerli suyla da biraz nemlendirebilirler.
Ben de yaparım öyle.
Ee, evet, içine aromalar e, katabilirler arzu ederlerse.
Süt, genelde süt tercih ederim. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, şimdi şunu şöyle de alabiliriz.
Tamam, ben alayım onu. Hı hı.
Tamam. Bir de bir kaşığımız vardı. Şu kaşığı kullanalım mı Öykücüğüm?
Tabii, tabii, tabii. Bu da çok güzel bir hakikaten.
Tamam. Beyaz, yoğun bir beyaz e, çikolata tadı var bunda ama krem şantiyle e, seyrettiğimiz için hiçbir şekilde rahatsız etmiyor.
Hmm.
Hı hı.
Şimdi ne yapıyoruz? Frambuazlı beyaz pasta.
Beyaz pastamızı yapıyoruz. Frambuazlarımız
Burada.
Veya kara, kara
Beyaz çikolatalarımız da var.
Frambuaz olur, böğürtlen olur,
Tabii.
Evet.
frenk üzümü olur.
Hı hı.
Bütün e, kırmızı meyveler, evet, bu pastamızın içine girebilir.
Kırmızı meyveler.
Çok fazla koymayalım.
Evet.
Yine arasına e, koyabiliriz. Arasına yine çilekler de koyabiliriz. E, ben şimdi çok arasına koymayı tercih etmiyorum aslında.
Tamam.
Çünkü kremamız çok fazla e, donuk değil. Bunu biraz dinlenme, dinlendirmemiz gerekirdi.
Hı hı. Dinlemesi lazım.
O yüzden ikinci kat e, kekimi koyuyorum.
Bundan dört kişilik değil mi?
Evet, dört kişi rahatlıkla yiyebilir.
Dört parça çıkar.
Aynen öyle.
Bence
Ve aslında burada güzel böyle. Şimdi mesela daha büyük pasta olduğu zaman kalıyor ya. Yazık günah.
bana yeter. O bana yeter.
Hani mesela bu daha şey böyle daha pratik, daha çabuk tüketilecek bir şey değil mi?
Evet, çabuk.
Normalde daha büyük bir pasta olduğunda mesela kalır. Hani ertesi
Bana yeter.
Aynen öyle.
güne kalır, yenmez. Ee, israf olur yani.
Doğum günü pastalarında da öyle oluyor genelde. Fazla fazla yapılıp e, genelde kalıyor.
Evet, o yüzden bu o açıdan da sevgili izleyicilerimiz çok pratik aslında. Yani dört kişilik bir aile, dört kişi ya da böyle hızlı
Tam benlik o ya.
Şu parça pastamızı da kullanalım.
mesela bir e, canınız tatlı çekti, malzemeniz var. Böyle pratik bir şekilde hemen kekinizi yapıp uygulayabileceğiniz bir pasta.
Evet. Yapabilecekleri bir pasta. Aslında çok da yoğun çikolatalar olmadığı için e, daha rahat tüketilecek bir pasta.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şurada spatulamız vardı. Onunla yaymak daha kolay olacak muhakkak.
Oo.
Siz, e, sizin peki nasıl yemekle aranız?
Ben çok seviyorum yemek yemeyi.
<laughs> Böyle yaparken değil mi?
<laughs> İnanılmaz.
Hem yedirmek hem de.
Hamur işi olsun, pasta
Ay hiç belli olmuyor
Vallahi
olsun.
ama incecik
Sema Hanım
Çok seviyorum.
maşallah.
Sema Hanım yediğini inkar ediyor efendim.
Va
Yani pasta masta yapıyor hiç.
Ama çok e, yoğun da spor yaptığım için o yüzden
Heh.
Hı hı.
problem olmuyor.
Hı hı.
Şimdi en güzel kısmı e, üzerine meyvelerle süsleme aşaması.
En Ay en güzel kısmına geldik.
İstediğiniz gibi rahatlıkla evet koyabilirsiniz.
Şunu alayım şöyle. Bunda daha işimiz yok herhalde değil mi? Tamam.
Aynen öyle. Buradaki taze meyveleri yine e, jölesi olmasa da olur yani. Nasıl olsa evimizde tüketiyoruz ama bu böyle daha bir e, parlak ve albenili gösterdiği için
Evet. E, süsleme sanatı da önemli bir şey yani. Şimdi <laughs> bu da bir sanat.
süsleme, süsleme kısmı çok güzel. Mesela şöyle beyaz çikolatalarımızı da
Oh.
Oo.
Harika.
üzerine saplayıp böyle bir dekor.
O jöleyi siz kendiniz mi yaptınız?
Hı hı.
Ben ona takıldım <laughs> kaldım.
Hı hı.
Hazırı da var. Bu jölenin hazırı da var.
Ha. Hı hı.
Ama kendinize çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Çünkü toz olarak satılan bir madde ve sıcak suyla buluştuğu zaman böyle oluyor. Hı hı.
Hı hı.
Ha, harika. Çok güzel. Oo.
Bol bol koyabiliriz.
Evet.
Çünkü arasında da zaten yok.
Oo. Sema Hanım'ın muhteşem e, frambuazlı beyaz keki.
Ben onu şöyle güzel beyaz tabağıma koymak istiyorum ki siz o kadar güzel süslediniz ki ben de onu şöyle sunmak istiyorum.
Tamam. Bunu da çekelim mi acaba?
Ekran başındaki seyircilerimize, misafirlerime şöyle sunmak istiyorum.
Oh.
Oo, vallahi ellerinize sağlık.
Harika. Oh. Ay Sema Bozoklar.
Hatta şöyle bir şey de yapacağım ben.
Alkışlar Sema için. Alkışlar Sema.
Şöyle bir şey de yapıyorum.
Aa, aa, Sema.
Aa!
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Ya ya vallahi.
Böyle son bir sürprizimiz olsun.
<laughs> Aa, çok
Ya çok teşekkür ederiz
<laughs>
teşekkürler.
gerçekten ya.
Rica ederim, afiyet olsun.
Harika.
Çok sağ ol.
Teşekkürler.
İnşallah afiyetle iftarda yersiniz.